Sevgili seyircilerimiz, Simav Doçent Doktor İsmail Karakuyu Devlet Hastanesi bünyesinde geçen yıl açılan sosyal market ihtiyaç sahiplerinin yüzünü güldürüyor. yüz otuz beş yataklı hastanenin moral ve motivasyon bölümü tarafından geçen yıl hizmete açılan sosyal market, hayırsever vatandaşlardan topladığı giyim malzemelerini ihtiyaç sahiplerine dağıtmaya devam ediyor.
Hazır mı? Tamam, ben birazdan geliyorum.
Teyzeler işte. Böyle avşar avşar değil mi? Kalacak şeyler avşar avşar.
Aşağılar falan işte.
Böyle getiririz ki anam babanız şeylerinizi böyle şey arayınız. Bunları getireceğiz. Ne? Çiçek bundan bakabilirsin. Tabii ya.
Bunları öyle yapacağız.
Allah Allah.
İhtiyacı olanı vermiş.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyoruz?
Şükür abi.
Yaramazlık yok.
Dünya işte abi.
Dünya hep böyle. Sen bize şimdi e, vatandaşlık oluyor birkaç tane. Şurada biraz vermem. E, bir de işte bir elin verdiğini diğer el görmüyor. Düsturuyla hareket ediyoruz. Aha. Eline götürüyoruz. Dedim, Şimdi Metin gelecek sana, sen onları de ki.
Tamam. Hastanemiz Moral Motivasyon Birimi yaklaşık on ay öncesi hastanemizde kuruldu. Ee, bunun sonucunda bu anne bebek mağazamızı açtık. Bu mağazadan da bir yıl boyunca tam dört bin iki yüz elli altı misafirimize giyim kuşam yardımı yaptık. Bu yardımlar zengin gönül dostlarımızdan, vefalı, simavlı hayırseverlerimizden karşılıyoruz. E, bu konuda çok hassas davranıyoruz. İhtiyaç sahiplerini hiç üzmemek, kırmamak adına tüm ihtiyaçlarını bir poşete koyup hazırlayıp gerekirse evlerine, gerekirse hastamızın yattığı yatağının başına koyup kendisine takdim ediyoruz. E, aynı anda cuma günleri de hastalarımıza Kur'an-ı Kerim hediye ediyoruz. Gene on ay boyunca da yaklaşık hastanemize adım atan her çocuğumuza yedi bini aşkın oyuncak verdik.
Kız erkek çocuklarımızın tamamına değişik ürünlerde yedi bine aşkın oyuncak verdik. Ben Simavlı gönül dostlarımızı, hayırseverlerimizi, zengin iş adamlarımızı Simav Anne Bebek e, mağazamıza desteklerini bekliyorum. Bu destekleriyle hep beraber ihtiyaç sahiplerimize dağıtalım. Tedavi gören hastalarımıza verelim. Birlik, beraberliği, paylaşımı daha da ileriye götürerek harika bir Simav sevdalısı olmaya çalışalım diyorum.